Başarısız olsak da defalarca denemek.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Sakarya gaz sahasında geliştirme ve üretim çalışmalarının devam ettiğini, Fatih'in kazdığı Tuna bir, Türkali bir ve Türkali ikinin kuyu testlerini Kanuni sondaj gemisinin yapacağını söyledi.
Karadeniz gazının ilk fazının iki bin yirmi üçe yetiştirilmesi için ekiplerimiz sahada büyük bir özveriyle çalışıyor. Sakarya gaz sahasında saha geliştirme ve üretim çalışmalarımız devam ediyor. Fatih'in kazdığı Tuna bir, Türkali bir ve Türkali iki kuyularının kuyu testlerini Kanuni sondaj gemimiz yapacak. Kuyu testlerine önce Türkali iki kuyusundan başlayacağız. İnşallah Mayıs ayı içerisinde bu testlere başlama, başlamayı planlıyoruz.
Petrol endüstrisinde milli teknolojiler toplantısına video konferans yöntemiyle katılan Bakan Dönmez, bütün gayretimiz Karadeniz gazını Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında milletimizle buluşturmak diye konuştu.
Fatih sondaj gemimiz de diğer taraftan Sakarya gaz sahasının kuzeydoğusunda yer alan Amasra bir lokasyonunda keşif amaçlı sondaj çalışmasına devam ediyor. Bütün gayretimiz çalışmalarımızı belirlenen takvim içerisinde tamamlamak ve Karadeniz gazını Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında milletimizle buluşturmak.